Tam basmıyor bazı yerlere.
Boya yaparken %10'u kadar mı su koyuyoruz normal boyanın içine?
Buyur hocam.
Boyanın içine diyorum suyu %10 kadar mı konuyor?
1 litre, 1,5 litre kadar hocam aynı.
1 litre, 1,5 litre. Önce müteahhitler astar atsa daha güzel olurdu değil mi? Astar atsaydı
Evet hocam, astar atmadıklarında şey diyor boyayı.
kalkıyor ha?
Kalkıyor.
Boyarken nelere dikkat etmek gerekiyor? Söyle de buraya hem şey yapmış oluruz.
Buyur hocam.
Boyarken diyorum nelere dikkat etmek lazım diyorum.
Boyarken fazla roloyu fazla batırmayacağım. Sıkacağım, çevireceğim, süzeceğim.
Ha, çıkarırken süzeceksin yani.
Evet hocam.
Tamamını daldırmıyor musun şimdi sen şeye?
Yok hocam, şöyle çevirerek şey diyor, ondan sonra şöyle sıkınıyor.
He.
Ondan sonra şöyle şey diyor hocam, damlamaması için, yoksa direktmen şöyle şey etsek batırırsa sıçırsa hep damlar dökülür.
He, o zaman akıyor da. Ha?
Akar hocam. Şimdi boş daireyi boyarken sıkıntı yok ama eşya olunca hocam şey diyor insana.
Tabii tabii. Dökülüyor sağa sola.
Bir de dönemiyor ne demiyor.
Şu küçük girintili yerleri şey yapacaksın. Fırçayla öyle mi?
Yine buraları bununla girdik hocam. Ondan sonra yine kenarları fırçayla alırız.